Merhaba arkadaşlar. Bugün Reno 9 Broadway'imize ayak aydınlatması yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, bu görmüş olduğunuz LED. Evet, LED'imiz 3 çipli diye geçer. Beyaz ışık. Zamanla hafiften sararıyor. Mutfağın altına yapmıştım. Hafiften sararıyor. Daha doğrusu şu üstteki silikon tabaka var. Aslında bu dış ortam için. Su geçirmemesi için ama sararıyor. Silikon sarardığı için. Yani iç ortama silikonsuz yaparsanız büyük ihtimalle sararmada yaşamazsınız ve rengi hep beyaz kalır. Beyaz ışık istiyorsanız tabi. Şöyle makas izleri var. Belirli aralıklarla arkadaşlar bu kesilebiliyor. Bakın şurada. Nasıl? Şurada 3 çipli diye geçiyor bu. Bakın şurada buradan kesebiliyorsunuz ve ister şu baştan lehim yapın, ister şu baştan lehim yapın. Artı eksi vardır. Bakın şurada yazıyor artı eksi. Ona göre çalışıyor. Yani eksiye artı, artıya da eksi bağlarsanız çalışmıyor. Yani akünün eksisini artısını karıştırırsanız çalışmıyor. Doğru yapmanız lazım. Şu şekilde gidiyor. Bunu direkt kontak haricinde bağlayacağım. Ben daha önceden lehimlemiştim. Yani şu an lehim nasıl yapılır göstermeyeceğim. Gene dediğim gibi şu uç, şu odaklasın ya. Bakın şurada bakır parça var. Bu yapışkanlı aynı zamanda. Ben onu şu şekilde yaptım daha önceden. Elimde vardı yani. Tek katmanlı kablo tavsiye etmem. Çok doğru değil. Bakın şöyle. Şöyle. Dışı bir kılıfı olan şu şekilde kablolar. Metresi 3 lira 4 lira. Yani 5 lira olsun. Şu gideceği zaten 1 metre, bilemedin 2 metre. Şu hiç kullanışlı değil. Çok anca şu kısımlara belki yapılabilir. Tabi burayı da kapatılacak. Buralar da kapatılacak. Şöyle bir düğmeyle aç kapa yapacağız. Tabi kablo buradan girecek, buradan çıkacak mı? Ya da kablo sadece bunun için dolanıp öyle yapmayı düşünüyorum. Yani şu alttan bir yerden sadece şöyle sarkacak bir taraftan. Göstereyim. Şöyle olacak arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu test edeceğim şimdi. Araya bunu da sıkıştırayım. Buzzer bu. Kapı açık olunca bip bip, kapı açık olunca da ötüyor. Tabi ışıklar yanıyorken, farlar açıkken, çıkarken ötüyor kapıyı açtığınız zaman. Ben de ya ötmüyor şu sıralar. Bir test edeyim diyorum. 12 volt vereceğim. Bakalım sorun bunda mı yoksa kapıdaki sistemde mi? Bunu sökmek daha kolaydı. İşte iki tane tırnağı var. Hemen kanıttırarak çıkartıyorsunuz. Bir buna bakalım. Sağlam mı değil mi?
Sonra öteki işimize döneceğiz. UPS'imiz var. 12 voltu buradan alıyoruz. Şu an evet, şöyle bakalım. Yanıyor. Öteki türlü yanmaz. Deneyelim. Dediğim gibi bir taraf artı bir taraf eksi. Bak yanmıyor. Ama şöyle yanıyor. Evet. Bir de şuna bakalım. Bu çalışıyor mu? Evet, bu da çalışıyor. Bayağı da güzel ışık veriyor yani. Çok fazla olacak hatta. Şimdi şunu deneyeceğiz. Şu buzzer'ımızı. Ben buzzer diyorum da tam ismi nedir bilmiyorum yani. Evet, buzzer'mış. Elektronik buzzer. Evet, şöyle bir şey. Dediğim gibi tırnakları var şuradan. Çatlasa da önemli değil. Şurada kanıtlayarak açıyorsunuz yani. Şimdi yanlış voltaj verirsem yanacağı belli. O yüzden riske girecek miyim? Tabii ki gireceğim. Yapacak bir şey yok. Şimdi voltaj burada. Şurada şase diye biliyorum. Hah. Sağlammış. Evet, sağlamış arkadaşlar. Bozuk değil. Demek ki kapıdaki kablolarda bir sıkıntı var. Bu sağlam, hiç kurcalamayalım. Geri takalım yerine. Kabloları kontrol edelim. Evet arkadaşlar. Önce şöyle kablo göstereyim. Uzaktan göstereyim hatta. Yaklaşık şu boyda tam 1 metre. Tabii bunu ölçeceğim. Rastgele yapmayacağım. Metrem burada. 1 metre yeterli olacaktır. Yarım metre bu tarafta, yarım metre bu tarafta. Bir yerlere sıkıştırırız, yapıştırırız. Işık vermesi için. Onu araçta yapacağım. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Sol tarafa kelepçeyle tutturabilirim de sağ tarafa yapıştırırız herhalde. Oraya da kelepçeyle tuttururuz herhalde büyük ihtimalle. 1 metre, hatta evet 1 metre 20 santim yeter. Çok oldu ama öyle yapalım. 120 santim şu kabloyu keselim. Evet, masanın boyu da tam 120 idi. Şöyle oradan bakın şöyle tam şuraya denk geliyor. Buradan keselim. Değil mi oğlum? Tarçın. Tarçın. Bak oğlum, bak bak buraya bak. Seni fındık faresi seni. Şöyle kesiyoruz.
Şimdi bunun uçlarını şöyle yapacağız. Şu uçları buna bağlayacağım. Bu bir tarafa gidecek. Şöyle gitsin. Diğer ucunda bir ucunu buna bağlayacağım. Şuradaki bir ucu buna bağlayacağım. Buradan çıkan bir ucu, şu ucu hop şöyle uzatacağım. Ve demin anlattığım gibi şuna bağlayacağım. Tabii ki uçlar için şöyle makaron kullanıyorum. Şöyle geçirelim. Yaptık. Şu bir uca, bir ayağın altına, şoför tarafına, bu da yolcu tarafına. Şu iki ucu artıya artıya, eksiye eksiye, yani şöyle birleştirdik. Şu kabloyu görmezseniz saymayın. Şu elektrik gelecek, bunu saymayın. Bakın şöyle. Evet. Şöyle bir kablomuzu deneyelim. Kablomuzun ucu. Evet, şu anda şuraya elektrik verdiğimiz zaman yanıyor. Demek ki kopukluğumuz veya <clears throat> yanlış bir bağlantı durumumuz yok.
Bir de unutmadan sigortamızı mutlaka takalım. Şu kablonun bir yerinden açıp keseceğiz herhangi birini. Elektrikten gelen kabloyu, artıyı daha doğrusu. Bunu oraya monte edeceğiz. <clears throat> Araca yapılan her türlü bu tür işlerde mutlaka bir sigorta koymak, adından belli sigorta iyidir. Yani araçta bir yangın veya oluşabilecek bir sıkıntıyı önler. Sigorta atar, kurtarır yani. Tavsiye ederim sigortayı. Yani böyle bir elektrik şey için 3 amper yeterli. Zaten 1 metresi 1.2 amper çekiyor. Yani 3 amper çok çok yeter. Takacağınız amper aletin çekeceği elektrikten biraz yüksek olmalı. Onu unutmayın. Kablo da onu taşıyacak güçlü olmalı. Onu da unutmayın. Şimdi neyi ne tarafa takacağız onu belirleyeceğiz. <clears throat> Bunu tabii bu konsolun altından geçireceğim. Şu voltaja gidecek. Uç, şu bir uç. Şurada altta bir yerde. Gizli olacak tabii. Hani boyunu da hesap edelim diye ben. Zaten çok çok uzun yapmışız. Gayet yeterli. Şu büklümü de burayı da dolanır. Sıkıntı yok.
Sigortayla uğraşmadan şu kapıya, alttan kapıya giden kabloların birinden hat çekebiliriz. Zaten çok fazla bir elektrik çekmeyecek ampulümüz. O yüzden şuradan çok uğraşmayacağım. Şuradan yapmaya deneyeceğim. Alttan. Evet, eskiden uzaktan kumanda kilidi vardı. Alarm sistemi. Onun soketi. Bakın şöyle sarı. Şu kırmızıdan da alabiliriz de o fren müşürüne gidiyor. Belki yukarıda bir birleşmiştir, onu bilemiyorum ama şu sarıdan alacağız. Şu şasemizi yaptık. Elektriğimizi buradan alacağız ve oraya geçireceğiz. İlk 7,5 amper takacağım. Elime geçtiği zaman da 3 amperi düşüreceğim. 7,5 bile fena değil. 5 veya 3 iyidir ama. Şu aradan boşluk, zaten Broadway'lerde boşluk çoktur. Şu aradan şöyle çentikli bir tel vasıtasıyla şuradan çıkardık. Bunu tabi buradan da gene içinden şu kenardan bir yerden çıkaracağız. Evet, yukarıdan telle yuvayı bulduk. Şu aşağıdan çıkardık. Artık kolay, bakın delik görünüyor. Şuradan iterek öteki taraftan alacağız. Evet, buradan da çok rahat çıktı. Şu içeriden geçti. Bunu da büyük ihtimalle şu alta, şuraya bir yere sabitleyeceğiz. Evet. Evet, burada şase bulamadım. Siyah şase vermiyor. <clears throat> Şöyle deneme yapıyoruz. Işıklarımız sağlam. Şase aldık mı iş tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi sadece aracın alt ışıklarını yakıyoruz. Bakalım o nasıl oldu. Evet, bu şekilde pedallarımızı görüyoruz, ayağımızı görüyoruz. Evet, gayet güzel oldu. Bu devamlı yanmayacak zaten. Şöyle ben kapatacağım onu. Zaten herkes yakmıyordur herhalde devamlı. Bu şekilde.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yapılırken bundan sonra bu kapı açılmayacak.
Açılmayacak.
Ne geliyorsa ön tarafında duracak canlı yayın arabasının, oradan buraya geçmeyecek, tamam mı? Bundan sonra Yok, değil.
Dahil mi?
Sunay abiye öyle bir. Sunay abiye öyle bir.